Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kavimler, kavimlere gelen peygamberler, suçları ve cezaları hakkında bilgilendirme yapacağım. İlk olarak Nuh kavminden başlıyoruz. Nuh kavminin peygamberi tabii ki Nuh aleyhisselam. Cezaları su tufanı, suçları ise şirkti. Ad kavminin peygamberi Hud aleyhisselam. Ad, Hud, Ad, Hud. Bu şekilde yaptığımızda aklımızda kalma ihtimali daha da yükseliyor. Bunların suçu şirkti, cezaları ise kum fırtınasıydı. Semud kavmi Salih peygamber, Semud Salih, Semud Salih. Bunların suçları neydi? Tabii ki yine şirkti. Aldıkları ceza ise şiddetli bir sesti. Sedom kavmi, Sedom kavmini sanırım bilmeyeniniz yoktur. Bunların suçları eşcinsellikti. Peygamberleri Lut aleyhisselam, bunları da Allah taş yağmuruna tutmuştu. Medyen kavmi, Medyen kavminin cezası tartıda hile yapıyorlardı. Peygamberleri Şuayb aleyhisselam, bunlara da Allah korkunç bir sesle ceza vermiştir. Firavun'un yine karşısındaki kişi kimdi? Musa aleyhisselam'dı. Kavmimiz Firavun, Peygamberimiz Musa aleyhisselam ne olmuştu? Allah bunlara suda boğulma cezası vermişti. Bunların suçları yine şirkti. İsrailoğulları azgınlaşma, peygamberleri yine Musa aleyhisselam, cezaları neydi? Çölde kalma. Allah onları çölde kalmayla gerçekten büyük bir azapla azaplandırmıştır.